Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yine yoldayız. Bu sefer annem, e, ablam, ben üçümüz birlikte gidiyoruz. E, babamın köyüne gidiyoruz. E, hem babamın mezarını ziyaret edeceğiz, hem orada amcamları falan ziyaret edeceğiz. E, öyle dolaşacağız. E, aslında bu sene hani videoda da bahsetmiştim, bir tane babamın mezarını da yaptırmaktı niyetimiz. Ama şu anda sünnet olduğu için yoğunluk çok. E, hani ona e, hani seçip bakmak, hani o fırsat yok. Onun için seneye bıraktık onu. Seneye geldiğimizde de babamın mezarını o zaman yaptıracağız.
Mezarı biraz daha yaz şey olsun dediler.
Evet, hem mezar böyle biraz daha oturuyormuş, hani tam şey oluyormuş. Çünkü daha geçen sene hani vefat etmişti babam. Ee, onun için hem mezarı da tamamen böyle güzelce otursun. Ondan sonra dedik e, yaparız. Hem de dedim vaktimiz de bol olur. Rahat rahat hani olur. Ee, şimdi e, ziyaretlerimizi yapacağız öyle. Çekimde yaparım inşallah oradan da size. Evet, köye çıkarken şöyle küçük bir sincap.
Şuradan çek.
Ha şöyle, ha gidiyor. <laughs> Gitti. Evet, annemin köyüne giderken düzlük, babamın köyü de böyle yukarıya, dağın e, yukarısına doğru çıkıyorsun. Tam böyle tepede. Manzarası o yukarıya çıktığım zaman çekerim çünkü şöyle çektiğim zaman fındık e, ağaçları engelliyor tam çekim yapmamı.
Biz öbür taraftan gidecektik galiba anne.
Evet. Şöyle biraz ağaç yok çekeyim. <laughs> Evet, buralarda hep evler. Evet, şimdi önce babamın mezarına uğrayacağız. Şöyle burası. Babama duamızı okuyalım. Nasıl açılıyor bu? Heh. Açamadım. Hı. Evet, babamın mezarı. Şöyle şu ağacın altı. İnşallah toprağı da tam böyle oturduğu zaman ondan sonra mezarını yaptıracağız. Şöyle, Rabbim yatan bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Evet, şöyle dualarımızı okuduk.
Bahçe
Şimdi gidiyoruz. Şimdi burada e, bahçe temizliği oluyor. Herkes bahçelerde. Ama fındık da bayağı var bu sene. Dallarda bayağı görünüyor ama yani düşerse <laughs> kalan sahalar artık onlarındır. O modda. Evet, yollar da o kadar bozuk ki e, ve şöyle iki araba yan yana geldiği zaman çok sıkıntı. Yollar bayağı kötü. Yani yayık ayran gibi sallanıyor insan. <laughs> Evet.
Aynen ayran koysaydık çırpılırdı.
Aynen öyle olurdu. Evet, herkes bahçede çalışıyor. Buradan geçerken bildiğin Survivor şey gibi yaşıyorsun yani, birebir atraksiyonu. İki böyle ucu ucuna böyle geçtik. Arabalar çünkü büyük. Ablamın araç da büyük. Böyle kıyın kıyın geçtik. Evet, gelmişken sünnet için hem kart verilecek komşu evi şöyle çekeyim size de. Evet. Şöyle. Evet. Şurada Serente. Evet, Serente.
Hacı vardı ha.
He.
O da gayrı öldü.
Hepsi öldü gitti. Bak bunlar.
Evet. Buranın köy evleri. Böyle giriyorsun. Şöyle merdivenler. Babamların evi de bu şekildeydi. Şöyle. Hatta babaannemin orada babam şöyle salıncak kurardı. Böyle sallanırdık biz ablamla. Şöyle buraya hayat derler. Hayat kısmı.
Bir kalsın şimdi. Çok bırak çok.
Evet, şöyle mutfağı bu şekilde.
Yarın numarasını açıya vereyim de açıya. Sabriye'yle konuştum, sünnete çağıracak dedim de.
Köy evinde. Bir de şöyle ocaklık olurdu. Ateş yanardı. Biz ablamla şöyle köşelerine geçerdik.
Ertesiyle çay içiyorlardı geçen akşam. Sabriye nasıl sen sağ, yakın gelirsin oraya.
Şöyle. Hı.
Sabriye oturmayı çok seviyor. Sabah da, sabah yan yana duruyorlar.
Şöyle.
Biraz.
Evet, burada şurası hamam, hani yıkanma yeri. Ee, şurada yine böyle kiler dolabı gibi dolap. Şurada sac ayak. Normalde şu hani soba olmuyor. Orada yanıyordu ateş.
He.
Ee, şöyle babaannemin de vardı.
Kız gidersiniz ne oldu? Acık otur.
Şöyle bakır sahanları vardı onun da.
Akşama kadar yolum var.
Böyle.
He, babaannen evi de böyleydi da.
Evet, babaannemin de aynen öyle bakır sahanları vardı. Evet, köye geldik. Şöyle amcamların evi sıralı.
Bir amcamın evi, öbürü de öbür amcamın evi. Şu aşağıda da öbür amcamın evi. Üç tane amcamın evi. Şöyle fındık bahçesi. Şu taraf galiba Gugu diyorlar. Gugu olması lazım. Şöyle bu tarafları da çekeyim size. Manzarayı. <laughs> Evet, amcamın köpeği. Evet, amcamın çatısından çekiyorum şimdi, çıktım. Şurası da öbür amcamın evi. Şu taraf öbür amcamın. Burası da öbür amcamın. Amca bol. Şöyle çekeyim. Şurası da babaannemin evinin olduğu yer. Karşısındaki de Serente. Şöyle manzara süper. Şu kıyıdan denizi görüyordu değil mi?
Karşısı deniz.
Şu tarafta değil mi?
Şu uç.
Ha, evet. Şu anda bulut var, görünmüyor.
Yok, gözüküyor zaten, deniz orası.
Ha, görünüyor mu?
O bulutun altı deniz zaten.
He, şöyle yaklaştırayım. Tamam.
O uç deniz.
Ha, şöyle.
Giresun yolu.
Evet. Manzara süper. Evet. Şöyle patika bir yol vardı şurada. Babaannemin evine doğru. Şurada Huringe derler komşu. Ona süt almaya gelirdik ablamla. Şuradan pata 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 koşardık. Küçük böyle patika bir yol vardı. Hani şimdi sıkıysa koş. <laughs> Herhalde fındıklığın dibinde soluğu alırız. Evet. E, babaannemlerin oradan da duman geliyor. Halamlar gelmiş herhalde. O taraftan temizlik yapıyorlar. Duman da burayı boğdu. <laughs> Evet, şöyle. Fındık bahçeleri. Şimdi oturuyoruz amcamın kapıda böyle.
Çakır'ı da çek oradan ağrı.
Evet. Çakır da burada bekliyor, bekçi. Evet, şöyle oturuyoruz. Amcam.
Köpeğe basacağım. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi amcamın ineklerini çekeyim size. <laughs> Evet. Amcamın oğlu. <laughs> Öbürü de amcamın torunu. Bu da amcamın oğlu Burak. <laughs> Burası da Hüseyin amcamın evi.
He? Ha, tamam, ben şöyle şuradan çekerim. Evet. Ha, amcamın hayvanları bunlar. Kaç tane var? Bayağı var maşallah.
Bu tarafta da var.
Ha, orada da mı var?
Hı hı. Çekeyim mi buradan?
Şöyle göründü herhalde. Ha, maşallah. Oh, yatıyorlar. Güzel uzanmışlar. <laughs> Evet. Şöyle. Şurası da şura e, Huringe. Evet, burası da Huringelerin evi. Şöyle tuvalet burada böyle çıkıntılı olur. Böyle dışarıya doğru. Öyle oluyordu tuvaletler. Şöyle camın önünde sedir olur. Sedire oturulur. Ama şimdi burada kullanılmıyor değil mi? Kimse yok.
Hı hı.
Evet.
Hayvan hayvan bak. E, önceden hayvan bakıyorduk. Yer olmayınca buraya bağlıyoruz.
Ha. Evet, burası Serente.
Saman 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 koyuyor.
Burası Serentesi. Ha, saman koyuyorsunuz şimdi. Evet, burası da evin önü. Şuradan giriyorsun. Şura mutfak tarafı oluyor. Önünde böyle sedir.
Aşağı en altta şu en aşağı diğer taraf şey tam şu tarafta banyo falan var.
Ahır. Ha. Evet. Şuradan şöyle biz ablamla pıtır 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 iner çıkardık. Süt alırdık buradan.
Hmm.
Evet, böyle bu tarafta fındık bahçelerine gidiyor. Gugu var.
Kuku dibi aşağı mahalle.
Bibi. Ha, mahalle. Evet. Evet.
İleriden ağaca iniyor gibi yerlere.
Hı.
Kandır aşağı inebiliyor ileriden.
Hı. Önceden bu yollar yoktu. Sonradan bu yollar yapıldı. Ha, Çakır bizi yabancı zannetti herhalde, avlıyı. Biziz biz. Yabancı yok. <laughs> Evet. Bu da bir amcamın evi.
Yiğit. Koş.
Şöyle altında bir şey var. Üstünde yani üç katlı mı oluyor? Üç katlı.
Evet.
Evet, şu anda üç katlı.
Dördüncü kat olacak.
Heh. Evet, Yakup amcamın evi burası. Öbürü de Eyüp amcamın evi.
Yiğit abi burada.
Evet, amcaoğullarım.
Bana atma, bana atma.
Fatma yengem, Yakup amcam. Evet, buralar böyle. Evet, bayağı ev yapanlar olmuş köy yani.
Evler var. Önceden şurası harman yeriydi. Burada şey yoktu. Fındık ağaçları.
Hayır.
Hı hı, harman yeriydi. Şura evin arka tarafı. Şu tuvaleti, <laughs> şu da odası. Evet. <laughs> Şöyle.
Sen niye göremiyorsun?
Ha, fındık da var yine herhalde, var değil mi?
Karanlık olduğu için mi göremiyorum?
Şöyle şuralarda var. Babamla koşturduğumuz patika yol şurasıydı şöyle. Şu altı bahçeydi. Burayı bahçe yapıyordu babam. Ay babam diyorum, babaannem. Ee, çiftlik diyorlar. Hani sebze falan, fasulye, biber, domates ekiyordu. <clears throat> Buralar öyleydi. Şöyle dur, büyük açı alayım. Evet. Böyle biz ablamla şu yoldan koşturuyorduk. Pata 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 pata. Evet. Şimdi sıkıysa koş. Heh. Evet. Şöyle ev. <laughs> Geldik hala. Kolay gelsin. <laughs> Evet, babaannemin
Abi sen. Bugün
köy evi şöyle çekeyim. Şurası da normalde şu cam da şunun gibiydi. Şimdi modern çağa ayak uydurmuş. <laughs> Evet.
Çık hadi ya.
<clears throat>
Oğlum. Ya çocuk başıma biraz.
Evet. Ha, bu tarafı tam
Nereye kadar? Tırman.
yani ahır. Evet, burası şuraya salıncak yapardı babaannem, bize sallanırdık.
Biz orada asılıyorduk.
Ha, bizi salla, salıncak kurardı, sallanırdık.
Bağırma.
Ama evet.
Sen önden git.
Oy, tahtaya değdi ayağım.
İnşallah düşersiniz.
Tamam. Evet, bura küçük oda. Tahta kurusu çok olurdu. Yer şişirirdi insanı. <laughs> Evet, burası böyle hayat deniyor bu tarafa. Normalde şu tahtalar da yoktu. Sonradan çakılma. Evet. Serente böyle karşısında. Halam da orada.
Ne o?
Evet. Manzara bu şekilde. Babaannemin köyü. Hı. Evet. Tuvalet bu taraf. Bu tarafta bir oda. Burası da ha, uyan. <laughs> Evet. Terek böyle bu şekilde. Evet, burada şey vardı. Ocaklık vardı. O ocaklık değişmiş. Aynı o öbür evde çektiğim gibi ocaklık vardı.
Gider. Taşı duruyor orada.
Ee, şurada da aynen banyo şeyi vardı. Kileri. Şimdi iniyoruz. Bahçeden alt yola. Evet, şimdi gidiyoruz. Şöyle.
Tuzdan içeriz biz çekme.
Evet.
Aa, onlar da bitmiş. İyi yapmışlar. Hmm. Bu çocuklar yeni ilgileniyor mu?
Hüseyin amcan herhalde bu.
Amcam yapardı değil mi?
Seni çekiyorum, sen yasaklı değilsin.
Yaylada mı şey çekiyor?
<laughs> Şurada eğrelti otu. Bahçelerde eğrelti oynar iki elte. Şarkılar da var ya. Aa, ağaç kırılmış mı dalı? Evet. Rahmet yağıyor. Birden bir verdi. Şöyle bayağı bir yağmur yağıyor.
Ay,
Vallahi aynen silecek yetişmiyor.
evet ya.
İyi Allah'tan arabaya bindik, yola çıktık.
Cihat önerdik yani.
<laughs> Vallahi.
Ay.